Bugün sizlerle birlikte F Doranel'den kaldığımız devam ediyoruz. Evet. Kadromuz iyi. Kötüden iyiye getirdik kadromuzu. Çok iyi demeyelim. Ama iyi. Yine F-futbol bu var bizde. Başka bunlardan hiçbiri yok. Belki o da belki birden çıkabilirler. Ama arkadaşlar hatırlıyorum ki diğer seride part 1'de ve part 2 arkadaşlar haberiniz olsun. O zaman çok güzel. Aa, kim lan bu? Ezo Alvarez miydi? Oo. Baba. Mesela Muzaffer mi? Aa, bu da öyle. Kim o lan? Suriye oyuncular hep bizim takımda. Bize Kürt oyuncu verin, Kürt Kürt. Dur lan. Şimdi bu futbolculardan açalım. Haydi Andres Yeps 3 üstünden birini istiyorum. Setaper. Aha. Kim bu? Ya bu belki kim yer? Tanımadım oyuncu. Aha. Vallahi iyi bir şey. Haydi lan, haydi lan, lan düzgün oyuncu çıktı. O OS. Lan bu ne? Ha gidin ya, bu Suriye benim takımımda ne gezecek? Buna da topa vurmasını bilmiyor Allah için ya. Dağılın ya. Abi Allah için ya. Mis gibi kadro, pis gibi kadro yaptınız Allah için gidin. Bak mis gibi kadro. Bu salak ne alaka yani? Ay bu salak. Ne de diğer salak. Hadi değil. Çok konuştum değil mi? Güzel devam. Otur yerine çak.
Kaptanımız çok önemli, kalecimiz. Tek de bitirdik. 96. Kim kötü? Buyla bu kötü. Önce bu. Bir şey olmaz. Şimdi 91 bunu da yaparız. Yoksa çok iyi. Güçlendiremede sorun var. Lig oynayalım. Şimdi Konyaspor amatör oynayalım. Evet, şimdi kadrom böyle. Sana ayarlayacağız şimdi bu maçtan sonra hemen ayarlayalım. Evet, şimdi maçımıza başlıyoruz. Evet, bu Konyaspor, o da Galatasaray benim takımım yani. Bir tane Fahri diye arkadaşımız bize yorumlarda yazmış. Ben anlamadım hangi oyun. Ya PES'te yazdım, çıkmadı. Çıkmadı arkadaşlar, o ne diyor anlamadım. Söz bugün ona bir daha ona ben yazdım, ben daha duymamış. PES videolarımız devam eder. Hiç unutmayın bunu. Telefon çok kasıyor. Aha şimdi bak. Bu Lionel Messi. Şimdi korneri çok güzel bir adam kullanacağız. Haydi şimdi Messi topun peşinde. Ne salak salak kullan Allah'ım yarabbim. Benim günahım ne ya, bu salak Messi benim takımımda ne geziyor? Doğru değil mi? Neymar'ım var ya benim. Olmadı bir şey olmaz, devam.
Aga be, atamıyoruz. Deniz Eltaş. Hadi bakalım, vur bakalım. Ne daha o? Camavinga aldı. Pasını verdi. Olmadı. Atamıyor. Evet, çok iyi. Baba. Aga ne yapıyorsun Neymar ya? Öyle şut çekilir mi Allah için? Otistik misin? Otistikler çeker. Olmadı ya, yeter hadi bir gol at. Ben öylesine hep uzaktan çekmek istiyorum. Şimdi uzaktan çekmek istiyorum. Şimdi 5 tane gol atmıştım. Ben onlara topu ile aldırmayacağım. Kaptım. Uf uf uf, pası gördünüz mü? Baba yeter, ben öldüm ya. Evet, devam arkadaşlar. Abi siz bana gol atın. Dileyin benden ne dilerseniz. İyi, devam edelim bak. Onların bizim 11 şut, ona 1. Kaleye bulan şut 2. Bizimki 0. Onlarınki 0. Fauller 0. Offside'lar 0. Köşe vuruşlar bizde 1. Serbest vuruşlar 0. Paslar 16 31. Başarılı pas 12 21. Adamlar iyi oynayamıyor. Ama pasları çok var.
Tuttu adam ha. Hadi Neymar çak be. Adam da gol atamıyor ki düzgünce. Baba ben neyim ya? Ronaldo muyum ben, Messi miyim ya? Arkadaşlar öyle demeyeyim, ben öylesine oynuyorum ha. Baba gördünüz mü? 90'ı gördünüz mü siz? <laughs> Messi. Sevmiyorum pek Messi. Ama Messi hayranıyım. Maçlarda yani telefon, tablet, bilgisayar ya. Onlarda hiç sevmiyorum oyunlarda yani. Yani bu oyunda onu istemem. Ha, izle. Baba ben neyim ya? Ben Ronaldo muyum? Ben Messi miyim ya? Neymar Junior Vivari. Devam 1-0. Ay, 2-0. Muleka. Jackson Muleka. Evet şimdi Neymar. Harry Kane corner. Adam oldu geçti ama. Sonunda bak bu korneri çok iyi kullanmam lazım. Niye? Neden? Bildiğiniz evet orada açtık. Kafamızı vuramadık şimdi evet. Abi Umut'laydı top. Ay. Hadi lan Messi çak be.
Neymar'a verin. Ben size Neymar'a verin diyorum. Edouard Camavinga. Akanji kafayı vurdu. Denize taştan adam
Two added minutes has been indicated.
İkiyi verdi artık. Maç bitti de. Oo. Fener futbolcu paketi geldi. İyi. Harry Kane ve Neymar'ın gol, Messi ve Neymar'ın golleriyle maçımızı bitirdik. Siz attırın oğlum, ben ne attırayım? Oo. Devam. Abo. Arkadaşlar bu Fenerbahçe ile siz bunu hemen izlemeniz lazım. Çünkü Fener'de. Onu senin için oynuyorum. Bir şey oldu. Çıkarım geri baştan gidiyorum. Reklam.
And if you 30 something gone, bend your back, gone, bend your knees, baby, shake it to the max. The DJ please turn.
Evet. Şimdi giriş yapıyor. Ne olacak? Oldu. O Fener maçını oynamadan hiçbir yere gitmeyeceğiz arkadaşlar. Bunu duyduk. Bu yalan yok. Yalan yok. Evet. Ligim hemen ligimden Fenerbahçe arkadaşımızla orta seviye oynayalım.
E bunda hoş. Hoş bulduk. Evet, şimdi Fenerbahçe Galatasaray derbisine hoş geldiniz. Öncelikle. Evet, bu Fenerbahçe, o da Galatasaray'dı. Donnarumma ve Skriniar. Evet. Bu oyunu geçmek için. Uf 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 baba. Hemen Messi golünü attı. Maça başlamaz başlamaz hemen direkt Messi çalımını atarak gol attı golünü. Fıslan bunlar. Söz Beşiktaş derbisi de ne zaman olursa oynayacağız. Baba kim attı bu golü? Messi mi? Abi ne yapıyorsun sen? Messi saplıyor şimdi Fener'e. Dakika 8, 2 gol. Düşün ha. Of şimdi aldı Neymar. Şutu çek. Robertson çek baba. Aslan yeğenim. Robertson attı golünü, 3-0 oldu. Ne oluyor lan? Of olmadı. Tarık Çetin mi? Kalede. Vallahi ben de sona koyacağım. Çek baba. Aslan yeğenim be. Attı be 4'te baba. Biz ne yapıyoruz bu Fener'e? Aslan yeğenim. Kerem. Baba eski takımına gol atar mısın sen? Lan ne yapıyorsun oğlum?
Tarık Çetin. Ama şortla gelmiş galiba. Ay kilotla gelmiş. Haydi kapın çocuklar. Semedo. Aga be. Atamadım. Onu atacaktım. 4-0 baba, sıkıntı yok. Biz bu maçı %100 alırız. Gol attırmayız onları. Bu doğru. Gol attırmak bize sorulur. Yani Galatasaray. Arkadaşlar bir soru soracağım. Bir tane video var. Ha, kız var. Japonyalı. Yok Galatasaray. O videoyu izlediniz mi? İzlediyseniz hemen altta yorumlara yazın. Aha, şimdi o işi ben amacım. Ondan sonra Talisca.
There will be 3 minutes added time.
Aslan be. Abo. %100 kart. Aa, kart vermedi. Tamam, devam. Abi kullan. Şimdi kim var? Asensio. Çıkın ben. Ben gol atmak için 50 kilo yemek yemem lazım bana. İlk yarı 4-0. İyi. Ben artık gol atmayacağım, yeter baktım. Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Bay bay, kanalımıza abone olmayı unutmayın.